Valiliğin kararı her şeyden önce bir yanlış bilgilendirme. Kamuoyunu manipüle etmek amaçlı yanlış bir bilgilendirme. Orman kesim izninin olup olmaması aslında hukuken önemli değil. Çünkü burasıyla ilgili tüm izinler hukuken yok hükmünde. Çünkü anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesi çok açık. Diyor ki ormanlara zarar verilebilecek hiçbir eyleme müsaade edilemez diyor. Burada bir orman kesim izni veya maden ruhsatı veremezsiniz demek. Hiçbir şey yapamazsınız demek. Sadece orman olarak muhafaza edebilirsiniz demek. Burada şirketin rehabilite ettiği tek bir dönüm alan bile yok. Birkaç dönümlük rehabilite adı altında gösterilen bir alan var. Fakat o alanda özelleştirmeden önce bu iki termik santral Türkiye kömür işletmelerindeyken yapılan rehabilitasyon çalışması. O da birkaç dönümlük bir alan. Zaten bilimsel olarak yani her bir santimetresi yüz yılla bin yıl arasında oluşan, burada söktükleri toprağın tekrar oluşabilmesi için üç yüz bin yıl geçmesi gereken bir alanı rehabilite etmeleri, üstünü topraklandırmaları da mümkün değil. Biz bugün sabah Muğla Valisi'ni anayasal bir suç işlenmesine aracılık ettiği ve anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesini ihlal ederek görevini kötüye kullandığı nedeniyle İçişleri Bakanlığı'na şikayet ettik. Zira anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesi hiçbir istisna tanımıyor. Yani anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesi çok açık, ormanlara zarar verilebilecek hiçbir eyleme müsaade edilemez diyor. Burada yurttaşlık görevini, anayasal hak ve görevlerini yerine getiren yurttaşlara jandarmanın müdahalesi, valinin emriyle jandarmanın müdahalesi tamamen kanunsuz, hukuksuz ve bundan da vali sorumlu. Ayrıca anayasal suç işleyerek kamu düzenini de bozuyor vali. Biz bu nedenle Muğla valisini İçişleri Bakanlığı'na şikayet ederek hakkında soruşturma açılması ve Yargıtay ilgili ceza dairesinde, e, dava açılmasını talep ettik. Bugün yaptığımız işlem bu. Öğleden sonra da, e, Muğla İl Jandarma Komutanlığı'na bir dilekçe vererek anayasanın yüz otuz yedinci maddesi gereğince kanunsuz emre itaatin suç olduğunu, Muğla valisinin sürekli kanunsuz emirler verdiğini ve bundan sonra anayasanın yüz otuz yedinci maddesine göre kanunsuz emir alan astın üstüne bunu ihtar etmesi, üst yani Muğla valisi bunda ısrar ederse İl Jandarma Komutanı'nın yazılı emir alması gerektiğini, aksi takdirde Muğla İl Jandarma Komutanı'nın da bundan sonra sorumlu olacağını ihtar edeceğiz.
Türkiye'deki tüm avukatların ve baroların verdiğiniz mücadeleye duydukları saygıyı iletmek için buradayım. Emin olun, bu ülkedeki seksen bir baro ve yüz seksen bin avukat bizler için verdiğiniz mücadelenin farkında.
Çocuklarımızın geleceği için yaptıklarınızın, yürüttüğünüz direnişin farkında ve bu mücadelenin hukuki boyutu da dahil olmak üzere bundan sonra işleyecek kısımlarında da tamamen sizlerle işbirliği içerisinde buna katkı sunmaya hazırdırlar. Tabii ki bu durumu aynı şekilde çatı örgüt olan Türkiye Barolar Birliği adına da ifade etmek istiyorum. Her birinize çocuklarımız adına ayrı ayrı teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Zannetmeyin ki dört yıldır verdiğiniz direnişin bir sonucu olmadı. Zannetmeyin ki kaybettiniz. Zannetmeyin ki sesiniz duyulmuyor. İnanın bu ülkede bu ülkenin toprağını, havasını, suyunu yaşatmak için mücadele verenler kazanacaklar. Sonunda biz kazanacağız. Bunu hep birlikte göreceğiz ve sizlerden aldığımız güçle bunu yapacağız. Ben buraya geldiğim zaman dışarıdan görmek farklı, burada çok farklı. İnsan böyle bir güzelliğe nasıl kıyabilir? Gerçekten e, akıl almıyor. Gerçekten akıl almıyor. Şu güzelliğe kıymak için nasıl bir şey verilmiş olabilir? Sesiniz, soluğunuz Türkiye'nin her yerinden, hatta sınırlarımızın dışından duyuldu. Aslına bakarsanız mücadeleniz çok ciddi bir karşılık almış durumda. Buradaki mücadelenin hukuksal ayağını da kazandığımızı hep beraber göreceksiniz. Yürütülen bir süreç var. Tabii dün valiliğin yaptığı açıklamayla ağaç kesiminin son bulduğu ifade ediliyor ancak buradaki yansımasının nasıl olacağını sizler daha net görüyorsunuz. Birçok bilim insanından şunu dinledik. Aslında mücadele bitmedi. Çünkü bu alan halen orman toprağı olarak kalırsa ekolojik sisteme yeniden kazandırılabilecek durumda. Kesilen ağaçlık alanlara maden sahası açılmaya başlanıldığı andan itibaren artık geri dönülemez bir yol başlamış oluyor. Burada iş makinelerinin o kesilen ağaçların yerine maden sahası açamaması için her türlü faaliyeti hep beraber omuz omuza göstereceğiz. Bunu sağlarsak o ekolojik denge kendiliğinden birkaç sene içerisinde burayı tekrar olması gereken şekline, ağaçlarda kuşların sesinin çıktığı, sincapların birbirini kovaladığı ormanlık haline tekrar geri dönecektir. Türkiye Barolar Birliği bundan sonraki süreçte bu mücadelenin tam da merkezinde yer alacaktır.
Vekillerle birlikte, gelen partililerle birlikte, avukatlarla, baro başkanlarıyla birlikte girdim iki gün üst üste. Çok büyük bir alan, yüzde doksanı gitmiş görünüyor. Akbelen'in üstündeki dağ, madenden tutun da buraya gelinceye kadar tamamen bitmiş. Drone salmış arkadaşlar. Oraya bakarsanız sanki bir şeyin akciğeri ya da kalbi gibi damarlar her yere yol açmışlar. Evet, kesmiş olabilirler.
Toprağımız çok kıymetli. Toprağı madene vermeyelim bundan sonra. Zaten ilk önce madenden başlayıp ve üçüncü gün benim evimin arkasına gelme sebepleri buydu. Buradaki köylülerin direnişini, buradaki e, mücadeleyi bitirmek içindi. Herkes soruyor bana Türkiye'nin her yerinden kesim devam ediyor mu diye. Şu anda kesim yok, devam etmiyor ama daha koruduğumuz nöbet alanımız var. Burayı da süpürürlerse zaten, ki burayı da süpürdüler, süpürtmeyeceğiz de. Kurtaracak Akbelen Ormanı sadece çamları bitti. Geri kalan içindeki çalıları, bebek fidanları falan duruyor. Daha gelsin insanlar. Daha gelsinler. Burada işimiz bitmedi. Yeni başladı diyoruz ya. Artık diyor madene başlanacak. Maden bittikten sonra da orada ağaçlandırma yapacak. Valiye şunu söylüyoruz. Vali, Ali Bey, e, buraya gelin, yerine gelin. iki bin on dört yılından bu yana şirket maden ocağına dönüştürdüğü, cehennem çukuruna dönüştürdüğü kaç yere sizin yaptığınız açıklamadaki gibi ağaçlandırma yapmış. Gelin yerinde görün ve ondan sonra bu şirket adına konuşun ve açıklama yapın. Hiçbir yere ağaçlandırma yaptıkları yok. Ancak hakkın, halkın hakkına tecavüz ettikleri var. Önce gelin şurada bir nerelere ağaçlandırma yapmış, biz de gelelim yanınıza. Bir alalım gezelim sizinle ya, oradan açıklama yapmak kolay. Gerçekten sabrımız çok sınanıyor. Vermeyeceğiz, burayı madene vermeyeceğiz. Gözümüzün içine baka baka kestiler ama vermeyeceğiz. Ağaçlandırma yaptıkları yok yani. Öyle süslü laflarla şeylerle bizi kandırıyorlar, kandırmaya çalışıyorlar. Herkes görüyor, Ören'e giderken kaç kilometre boyunca nereye ağaçlandırmışlar? Yani kandırmasınlar bizi, ağaçlandırma ağaçlandırma yok. Ondan sonra da burası uygun değil deyip akasyaları dikecekler yol kenarlarını. Şunu söyleyeyim, şu yol kenarlarındaki çamları niye kesmediler? Her yeri kestiler, her yeri bitirdiler de şu yol kenarını niye kesmediler? Ören karayolu ya, arkadaki dehşeti, arkadaki vahşeti görmesinler diye. <laughs> Diyecek kelime yok. Diyecek kelime yok yani.